Az önce dedi ki alkol çıkmayanlara çikolata verelim.
Aynen.
Tamam hadi hayırlı geceler.
İyi akşamlar.
Hadi hayırlı seneler.
Diyoruz. Aynı zamanda kazasız günler, trafik kurallarına uyuyoruz. Bir de alkolümüze bakalım. Yeni yılınızı kutluyoruz. Tüm kurallara uymanızı bekliyoruz. Çocuklara da alın. Camı açarsınız abi.
Teşekkürler yine.
Kazasız belasız nice yıl. Polis kimliği kandırıyor musunuz bizi? Ben tanımıyorum. Yeni yılınızı kutluyoruz.
Çikolata veriyor polis.
Sen daha bu saatte uyumadın mı? Al bakalım. Niye?
Tamam. Teşekkürler.
Uykusu var birazcık da o yüzden.
Size ait tamam.
Tamam.
Çöp atarsınız.
Tamam.
Şöyle
Yılbaşı
Ay çok teşekkür ederim.
alkolü çıkmayanların yeni yılını kutluyoruz çikolatayla.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Yeni yıllar diliyoruz. Kazasız belasız.
Sağ olun size de. Amin hep beraber.
İyi akşamlar.
Size de hayırlı mesailer.
Sağ olun.
İyi yıllar diliyorum.
Size de.
İyi akşamlar.
Yeni yılınızı kutluyoruz. Kazasız belasız günler diliyoruz. Vererek işte kurallara uymanızı bekliyoruz. Siz iyi. Kemerleri takmışsınız. Güzel. Bakmış mıydın abi? Bakalım. İyi akşamlar. Camı açın. Yeni yılınızı kutluyoruz.
Vallahi böyle iyi oldu bak.
Kazasız belasız günler diliyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yeni yılda alın alın. Tüm trafik kurallarına hep birlikte uyuyoruz.
İnşallah, inşallah Allah izin verirse.
Kazasız belasız günler diliyoruz. <laughs> Yeni yılınızı kutluyoruz. Trafik kurallarıyla birlikte kazasız belasız bir yıl diliyoruz.
Allah yokluğunuzu aratmasın.